Merhaba arkadaşlar, yine her zamanki gibi ben Yasin. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl koordinat kopyalanır onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar size bunu göstereyim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, kaynaklar yüklendi. Şimdi arkadaşlar size bunu göstereceğim. Bas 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 bas. Arkadaşlar ilk önce buraya gireceğiz. Mesela ben asfalt yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Hadi. Evet. Şimdi şuradan arkadaşlar koordinat kopyalı diyoruz. Bakın şuradaki arkadaşlar, şuradaki yeşil olan yere tıklayın. Koordinat kopyalanır. Ondan sonra da şuradan ya da şöyle gel, gel bakayım. Evet. Evet arkadaşlar, gelin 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 gelin. Burada olsun, tamam. Evet arkadaşlar, buradan fili yazıyoruz arkadaşlar. Fil. Koordinatı yapıştırıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ondan sonra da arkadaşlar şuradan tekrar koordinatı yok lan. Şimdi şuradan da koordinatı kopyalayıp yapıştırıyoruz. Sonra da arkadaşlar buradan mesela ben Black Wall İngilizcesini yazacaksınız arkadaşlar. Black nerede? Bu ve O O L. Şimdi arkadaşlar bunu koyuyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi olacak. Ve dolduruldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunun ayarlardan modsuz bir şekilde nasıl yapacaksınız onu göstereyim size. Evet arkadaşlar, ana menüye geliyorsunuz. Burada ayarlar var. Ayarlara geçiyorsunuz. Şu an arkadaşlar komut bloğu olan yerde içerik üretici yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Burada da arkadaşlar koordinat arayüzü kopyalanmayı etkinleştir diyor. Sizde böyle olacaktır büyük ihtimal. Çünkü çok büyük ihtimaldir arkadaşlar. Ondan sonra da buraya etkinleştiriyorsunuz. Etkinleştirdikten sonra arkadaşlar zaten o kendiliğinden kopyalamayı, yapıştırmayı size gösterecektir arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.